Recording.
Evet. Recording'i duydunuz mu Murat Bey? Bil- bilmiyorum.
Evet duydum.
Onu da duydun ha. Vay anasını ya.
Hayırlısı olsun bu saatten sonra, ne diyeyim.
Evet bak Kazımpaşa'ya geldik. Ee, şimdi Murat'la ben. İnterkomu keyfini çıkara çıkara geziyoruz. Malum kişilere duyurulur.
Evet. Yani ismi lazım değil olsun.
<laughs> Aynen onlar biliyor kendilerini.
Onlar kendileri bilirler zaten.
İfşa etmeyeceğim onları. İfşa etmeyeceğim. Neyse bu videoyu izlerken anlarlar zaten.
Yok canım, bir de köfte yerken gördüler mi tamamdır zaten o iş. Köfteyi söyledim ama ayıp olmamıştır inşallah. <laughs>
Vay böyle çok keyifli oluyor dostlar. A- Adamla bak kaç otuz kilometreye yakın yol geldik belki. Keyifli keyifli muhabbete de de geliyoruz değil mi lan?
Yani bir de üç dört kişi olsak düşünün halimizi.
Evet çok daha keyifli olacak iş. Neredeyiz?
Ya artık bu zamanlar gelmeyeceksin de ne zaman geleceksin?
E yani hava da güzel. Kış yani ocağın ortasındayız ama. Gerçi ocak diyorum Şubat geldi.
Yok. Aynen, yarın bir Şubat artık.
Ha. Öyle ince ince keyifli keyifli geziyoruz. Bak geçen çocuklarla buraya mı geldik? Aynen. Aynen buraya geldik ve hiç beğenmedik Hasan. Hasan'la.
He. Oğlum o kadar
Hasan, Hasan Kemal ben geldik buraya hiç beğenmedik.
o kadar masraf yapmış adam.
Yok ya çok kötüydü hiç hoşumuza gitmedi.
Allah Allah.
Ha.
Demek ki o zaman millet şeyine aldanıyor. Şekline aldanıyor buranın.
Olabilir olabilir.
Yoldan geçerken gözü boyuyorlar. Genelde öyle olur ya, aynen görüntü.
Görüntüsüne. Neredesin oğlum?
Oğlum adam zorla araya girdi. Adapazarlı değil mi?
Ha. <laughs> Hadi.
Bak seni de zorlayacak şimdi ondan.
Dur geçsin geçsin. Ben, ben yol vereyim ona.
Geçsin, ben de hiç şey yapmam böyle şeylere de ondan. Bir de çekemiyorlar moruk, çok çok şey var şu işte ya.
A D D seni.
Amcam gördü mü yapışıyor hemen. Ya hızlanıyor ya bir şey yapıyor. Gaza geleceğimizi mi düşünüyorlar, ne yapıyorlarsa.
Adapazarlar. O da doğru. Görünce hemen bir şekle bürünüyorlar.
Yok yok, motoru görünce biraz şey yapıyorlar ya, farkı fark ediyor yani.
Aynen. Moruk.
Yalnız burada
Burası da aynen Kazımpaşa'nın herhalde merkezi. Merkezi konumu.
meydan yani.
Evet evet.
Çok karavan var burada ya. Dikkatimi çekti yani. Bayağıdır karavan gördük burada.
Aa. Ulan bu motor bizim arkadaşın motoruna benzedi ama.
Bilir.
Ops. Ne kadar kalabalık lan şuraya bak.
Evet. Gitgide kalabalıklaşıyor sanki yol.
Serdivan'ın merkezine geldik sanki. Anasını satayım.
Motorcular onlar bunlar.
Meydan belli ki.
Aynen aynen. Biraz gidelim de ileriden döneriz.
Olur da burada da var bir şey köfteci.
Ha, burada çok zaten ya. Köfteci Kenan.
Dediğim gibi burası me- meşhur ya her tarafa ya.
Baksana. Ha, her yerde köfteci var. Bak jandarma da yukarıdaydı.
Bak hepsi de meşhur bunların ha, nasıl oluyorsa. Kim meşhur ettiyse bunları herkes meşhur.
Bak köfteci Ethem.
Meşhur yapmamış kendini.
Ethem Usta. Hmm.
Ya şeyi unutmuşum. Şu kaslara ben şey aldım. Bu önleyici var ya.
Ha ondan yok mu sende?
Lan ya var, iki tane aldım. Ötekine takmışım, buna takmamışım herhalde. Ben buna da taktım zannediyordum. Şimdi bu tam kapattım ya.
Ha.
Şimdi bu aşağı yaptı.
O önemli ya. Evet kanka o önemli.
Yok yok buhar yapmıyor zaten. Hava giriyor içine şey yapıyor da. Yani konuşuyoruz ya.
Aha.
Anlık olarak yapıyor gidiyor. Ben bunu taktım zannettim.
Ha.
Meğersem takmadım demek ki buna.
O ha, ikinci bir cammış gibi orada duruyor işte.
Ötekini hallettim, buna yapmamışım.
O da önlüyor.
Ha. Yok takmamışım buna ya. Muhtemelen evde herhalde o.
Hmm. Aynen onu takarsın.
Ya yağmurlu soğuk günlerde ötekini kullanıyorum. Genelde onu ötekini kullanıyorum zaten de bugün hava güneşli diye bunu aldım ben de. Bu şey takması çıkartması daha kolay bunun. Çene tarafı açık olunca.
Ha doğru. So soğukta yani o çene kask nasıl? Açılır kask soğukta.
Serkan çok soğuk almıyor içeriye ya.
Ha,
Şey değil yani, kötü değil.
anladım.
Ama ötekisi tabii buna göre soğukta kullanırken sendeki mesela daha şey tabii ki doğal olarak.
Ya kapalı kask olunca haliyle ha, hem rüzgarı hem rüzgarı daha az alıyor.
Yani her taraf göz, göz çevresinden alıyor birazcık sanki bu.
Hmm. Ya yapısından dolayı işte Murat.
Tabii tabii ya açılıp kapanıyor. Muhtemelen orada boşluk var gene iyi kötü.
Hmm. Evet. Kanka bence dönelim.
Heh. Tamam.
Şu
Nereye karar verdin peki? O ortadaki de mi az önce geçtiğimizde mi?
evet evet e, sen gördün ya ne güzel yer dedin ya.
Gördüm gördüm.
Senin ilk söylediğin yer.
Ha yukarıdaki.
Ha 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 ha.
Tamam tamam yamaçta olan yeri diyorsun.
Aynen. Oraya gidelim diyeceğim de ulan orası da şey olmasın.
Ne?
Yani sapa bir yer ya. Acaba kullanılmamış bir yer, aman kapalı falan olmasın acaba?
Atlayan mı? Bir şey diyemem, araba yok çok kapıda. Ya en iyi yer bildiğin yerdir diye laf vardır.
Hmm.
Bir şey diyemem şimdi.
Ha, evet.
Buradaki şey varsa buradakine gelelim. Hiç şey yapma.
Anladım. Şuradan bir yerden dönelim kanka.
Tamam. Geniş bir yer buldum mu dön.
Tıt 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 tıt.
Burada bak durağın orası geniş, oraya yanaş.
Ha ha oradan.
Buradakiler gitsin dönelim oradan.
Aynen.
Dörtleri yaktım ben zaten.
Oradan dönek.
Ulan dörtleri yakıyorsun ama adam gene de geliyor yani üzerine.
<laughs>
Hiç, hiç kaçarı yok yani. Amcam şey ya bir kere.
Kanka parlıyorsun yalnız var ya.
Nasıl parlıyor lan?
Kuzen videoya çıkacaksın, ünlü olacaksın. Selam kardeşim.
He.
<laughs> Yavrum çocuk nasıl bakıyordu ya. Geleceği.
Oğlum nasıl ki nasıl ki biz bakıyorduk şeylere millete?
Geleceğin motorcularından işte. <laughs> O çocuk fena gazı yemiş. Ya ben orayı ilk gördüğümde hani <clears throat> manzarası hakikaten çok güzeldi, çok hoştu. Ne yazıyordu lan kapıda?
Hatırlamıyorum Serkan ya.
Tamam gidelim oraya gidelim de. Yani güzel değsin yani yiyeceksek de.
Açıktır herhalde ya. Araba çok görmedim de.
Ya böyle hani konumu gerçekten şey bir yer yani. E, sote bir yer. O yüzden demiştim. Yani biz böyle muhabbet ediyoruz, tamam mı gençler? Ha.
<laughs>
Duyun yani. Yok AirPods alacakmış da, yok kulaklık alacakmış, takacakmış da öyle konuşacak.
Arada, arada geçeyim bari de görsünler.
Ana! Bu sen miydin lan? <laughs> Tam sövüyordum bu kim diye.
He, oğlum görmüyor musun? kırk bir yazıyor arkada.
<laughs> Şaka ediyorum Joe.
Tamam sen geç arada da şekilli çıksın bari arada böyle. Ben de kamera yok.
Ha.
Ben alacaktım bakalım. Alacağız işte bir şey her zaman.
Alırsın alırsın, kamerasız başka. Senin senin aksiyon kamera şart.
Ya şu üç yüz altmış var ya, o da güzel insana.
Ben alacağım mesela ondan.
Ya şey var, GoPro var da o değil. Asıl şu üç yüz altmış veya şey işte. O drone.
Ya üç yüz altmış şart oldu artık ya.
Evet o daha güzel gösteriyor. Milleti görüyorsun şey gibi yani hakikaten.
Ha, hani her şeyi görüyorsun Murat.
Evet. Hareket eden her şeyi çektiği için.
Evet. üç yüz altmış adı üstünde her şeyi çekiyor işte. Kaçırma şansın yok yani.
Moruk bunlar hep Türkiye'de pahalı işte ya ama. Gene alırsın almazsın bir şey değil aslında da o parayı vermek şeye gidiyor.
Kuzen yirmi lira yani.
Ya, ya yirmi lira bir şey değil aslında bakarsan. Ama şöyle bir durum var.
yirmi lira
Ya Gürcistan oraya buraya giden adamlar bulsak aslında inan yarı parasını iki tane getirirsin işte. Mesele o zaten.
o da var. O da doğru.
Yoksa şeyinden değil. Ben bir bulsam bizim şu eleman gidip geliyordu. Bugün söyledim ona zaten.
O da doğru.
Giderken dedim haber ver dedim bu sefer.
Yurt dışından getirilebilir aslında, evet.
Getirirler abi böyle şeyler getirirse ona gümrüğe girmez onlar.
Haklısın. Benim yeğen abimin oğlu Emirhan. Ulan şuraya girsek mi lan yoksa Murat?
Olabilir, ben burayı gördüm zaten ya.
Tamam hadi oraya girelim. Deneyelim şansımızı. Şöyle bakalım belki güzeldir. Yani beklediğimizden daha iyidir belki.
Niye soralım.
Girek ya, girek girek. Gel. Çık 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 çık.
Evet. Erdoğan, meşhur Erdoğan. Kanka bir şey diyor mu? Tamam o zaman kaydı bitiriyorum. Lan. Görüşürüz.
Görüşürüz.